Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımızda bir konuğumuz var. Bizim birader Emre. Arkadaşlar bugün o 2x2 bir tane göstereyim. Şu zeka küpünü arkadaşlar, benimkini bozup tekrar yapacak. Arkadaşlar videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve video başlıyor. Arkadaşlar şimdi Emre.
Böyle. Arkadaşlar ilk olarak bozuyorum.
Saçı saç yaparsa tabii olur.
Yok oğlum, öyle değil.
Ondan sonra Size anlatarak yapacağım. İlk önce burada bir beyaz katmanımız var. Beyaz üstte ise gördüğünüz gibi şurada beyaz mavi ya. Beyaz mavi ilk önce bularak başlıyoruz. Beyaz mavi. Bu başka renklerde de olabilir. Bunu çevirdik. Bu buraya geldi ya. Bunu üste çekip ikisini aynı şekilde getirdik. Ondan sonra turuncu beyaz turuncu. Beyaz turuncuyu arayalım. Beyaz turuncu da geldi. Bunu da böyle yaparak yaptık. Ondan sonra yeşil beyaz. Yeşil beyazımız nerede? Burada. Arkadaşlar biz daha demin şansa ikisi tek gelmişti şansıma. Bu sefer şimdi şans gelmedi bana. Yeşil beyaz ya. Bunu buraya getirmek için sağ aşağı alt sola sağ yukarı alt sağa. Kürşatgil'in kanalında da öyle bir şey var.
Aynen arkadaşlar.
Ondan sonra şimdi arkadaşlar burayı yaptık. Hepsi gördüğünüz gibi oldu. Sonra ters çeviriyoruz küpümüzü. Kırmızı yeşil. Kırmızı yeşil arayalım bakalım nerede. Kırmızı yeşil. Aha da burada. Bunu buraya getirdik ya. Şimdi hangileri uyuyor kısmına bakacağız. Şimdi yeşil turuncu, yeşil turuncu uymuş. Böyle de uyabilir arkadaşlar. Turuncu, turuncu mavi, turuncu mavi. Şimdi turuncu kırmızı, turuncu kırmızı arkadaşlar. Hepsi olmuş şansımıza. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane sarı var arkadaşlar. Bu sarı, burada da iki tane sarı var. Şimdi bunları buraya getirmek için aynı sağ aşağı alt sola sağ yukarı al yaptık ya, bu buraya geldi. Bunu böyle çekiyoruz. Tekrar.
Arkadaşlar tabi neredeyse Emre
Ve bitti. Bu kadar basit bir yer.
Emre. Kapanışı.
Kanalına abone olmayı ve Kürşatgil'in kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.